Evet sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir fırında köfte yemeği yapacağız. Gördüğünüz gibi görüntüsü de tadı da muhteşem oldu. Evet, öncelikle iki yüz elli gram az yağlı kıyma, bir diş sarımsak, bir adet rendelenmiş soğan suyu sıkılmış halde, iki dilim bayat ekmek içi, tuz ve baharatlarımızla güzelce yoğuruyoruz ve bu şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. iki adet patatesimizi de kalın elma dilim şeklinde kesip kızartıyoruz. Daha sonra köftelerimizi de kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra borcam, kare borcama hepsini güzelce diziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Daha fazla böyle güzel tariflerin gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı, video bittikten sonra da yorum yapmayı sakın unutmayın diyorum. Ben domates ve biberlerle süsledim bu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra bir yemek kaşığı salça ve bir çay kaşığı kadar tuzu sıcak suyla karıştırıp üzerine döktüm. Ve yağlanmış kağıdı ıslattım ve üzerine serdim ki kurumasın pişerken diye. Bu şekilde on beş dakika pişirip daha sonra üzerini açtım kızarsın diye. Gördüğünüz gibi hepimize afiyet olsun diyorum.